Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu dersimizde ileri seviye bir arşiv vesikası okuyacağız. Bir berat örneği divani hatla yazılmış. En üstte yukarıda tuğramız var. Tuğrayı okumaya çalışalım hep beraber arkadaşlar. Bismillah diyerek YouTube'da Zafer Şık kanalımızda. Evet, şurada bir Mehmet yazıyor. Mehmet arkadaşlar. Mehmet Vahidettin. Mehmet Vahidettin, yani Vahdettin olarak bildiğimiz aslı Vahidettin'dir arkadaşlar. Mehmet Vahidettin Han, şurada H. Evet, Han, Mehmet Vahidettin Han bin şurada oluyor, bin Abdülmecit El Muzaffer burada, daima da şurada. Tuğramızdan sonra nişan formülünde, nişanda şuradan başlıyor, görüyorsunuz çok süslü, latif bir imlası var. Nişan diye başlıyor. Şu kısmı büyütelim daha rahat görün diye. Ondan sonra orayı da hızlı bir şekilde okuyalım. Nişanı burada bitiyor. Nişanı şerifi alişanı sami i mekanı sultani ve tuğrayı garrayı cihan sitanı hakani, evet, hakani hükmü oldur ki. Bu ifadeler klişe ifadeler arkadaşlar. Böyle nişanlarda sık geçen ifadeleri eğer ezberlerseniz bunları da rahatlıkla okursunuz. Birkaç tanesini ezberlemeniz kafi. En çok kullanılan 3-4 tane nişan formülü var arkadaşlar. Bu cihette bu konu önemli. Sizler de bu tarzda kendinizi geliştirirseniz inşallah faydalı olur. Devam edelim. Bakalım konumuz neymiş? Evet, Van'da. Evet, Van'da ikinci, yavaş okuyorum oldukça, ikinci i, elif harfi ikinci, bu kef harfi ikinci, mıntıka i hududiye. Evet, hududiye, yani sınır mıntıkasında komiseri, evet, komiseri erkanı harbiye-i şa, burada şahan Evet, şahanem kol ağlarından, ağlarından nazar boncukluğunun arkadaşlar en sevdiğim imlalardan bir tanesi. Kıdvetül, evet, kıdvetül emacid vel ekarim, vel ekarim Şevket Efendi, Şevket Efendi zide mecduhu, zide mecduhu. Harekelere dikkat arkadaşlar. Zide mecduhu, yani Allah onun mecdini artırsın manasında bir dua ifadesi. Hüsni, husni, hüsni hizmeti. Evet, hüsni hizmet, hizmet aslı hidmettir, hidmettir. Ama Türkçemizde günümüzde hizmet diye telaffuz ediyoruz. Evet, hüsni hizmeti cihetle. Şu sin harfi sezavarı atıfet, sezavarı atıfet olduğundan tebdilen, evet, tebdilen dördüncü rütbeden mecidi, evet, mecidi nişanı zişanı, evet, mecidi nişanı zişanı, mecidi nişanlar arkadaşlar Sultan Abdülmecid tarafından ilk defa verildiğinden ki o, yanılmıyorsam o tarz bir para da var Mecidi olarak. Abdülmecid tarafından basıldığından dolayı o isimle yad edilmiş. Evet, Zişanı ya da Zişani nasıl isterseniz okuyabilirsiniz. Nişanı Zişanı itası ile taltifi yani ödüllendirilmesi, taltif edilmesi 1000 3, Ç'nin noktası aşağıda 326, 1326. Tabi bunlar Hicri senesi oluyor. 1326 dedik. Senesi şehri, evet, şehri Rebiül Ahirinin, Rabu, şu nokta B'nin noktası, Rebi derken Rebiül Ahirinin 20. gününde, evet, 20. gününde irade i, şu D ve H harfi arkadaşlar, kafanızı karıştırmasın.
Şu dal harfi ve H harfi. Şu imla. İrade derken burası imla edilmiş. İrade i hemze şurada, sin şu dalın içinden çıkmış. Seniye ye. İrade i seniyeye. İktiran. Evet, iktiran eylediği. Evet, eylediği divanı hümayunumca. Divanı hümayunumca bit tetkik. Bit tetkik anlaşıldığından. Evet. Yani tetkik edilerek, incelenerek meydana çıkmış, anlaşılmış. Anlaşıldığından muma.
Baba, nar yemek istiyorum.
Evet. Biraz sabret babacığım, tamam mı? Evet, nar istiyor. Evet, anlaşıldığından muma ileyhe, evet, muma ileyhe rütbe-i, evet, rütbe-i mezküreden, rütbe-i mezküreden mecidi nişanı zişanı ihsan kılındığını mutazammın iş bu beratı, şu T harfi arkadaşlar, beratı alişanım ısdar olundu, ısdar olundu. Hurrira, evet, hurrira fi yukarıda fil yevmil hamis aşar, evet, 15. gün, fil yevmil hamis aşar min şehri, evet, Cumadel ula, Cumadel ula, evet, Cemaziyel evvelinin ayının diğer bir ifade telaffuz şekli Cumadel ula. Eğer arkadaşlar şurada lam ve y var görüyorsunuz. Bilmiyorsanız burası lam ve y. Mesela ula derken Cumadel diye pelt z değil, z değil yani. Cumadel del şurada. Evet. Elif şurada u derken vav uzatması burada u, la da şurası lam ve y, şu çok kısa kalan kısım. Lam ve y şu çok kısa kalan kısım. U la. Evvel olsaydı sadece lamla biterdi. Sonunda y olmazdı. U la. Ondan sonra sene kısmında da lisene, lisene Hatta liseneti diye yazılmış. Biz kısaca lisene diye de okuyabiliriz ya da liseneti diye de diyebilirsiniz. Lisene seb'a ve selâsin. Evet. Seb'a 7, selasin 37 yaptı. Toplayarak gidiyoruz. Ve selasin 37 ve selase miye. Selase miye 300. 330 yaptı. Ve elf. Ve elf de 1000 oluyor. Elfan olsaydı 2000 olurdu. Ve elf dediği toplam 1337 arkadaşlar. 1337 Hicri senesi, yani Vahdettin'in padişahlığı dönemindeki bir berat örneğiydi. Şurada da makam kısmımız var. Belgenin ne zaman, yani nerede kaleme alındığına dair bir kısım. Be-makamı büyütelim. Be-makamı burada belli belirsiz arkadaşlar. Konstantiniye görmeye çalışıyorum ama belli belirsiz. Be-makamı onu göremedim daha doğrusu. El Hilafe'yi gördük. El Hilafe. Ondan sonra El Mahmiye de ifadesi. Onu da tam net göremedim. Genelde bu makamlarda arkadaşlar ifade olarak hangi yerde yazıldıysa işte be makamı Edirne ya da Konstantiniye, burada da ne yazıyor? Be makamı El Hilafetil Osmaniye, yanılmıyorsam o şekilde okudum. Yanlışım da olabilir arkadaşlar. O şekilde okudum, ifade edeyim. Daha sonra ne yapalım? Dersimiz burada bitiyor ama hızlı bir şekilde okuyalım. Ondan sonra kızımız zaten nar bekliyor. Onun da isteklerini yerine getirelim. Hemen bitirelim. Hızlı bir şekilde okuyalım ve dersimizi bitirelim. Evet, tekrar Tuğra'dan başlıyoruz arkadaşlar. Mehmet Vahideddin Han bin Abdülmecid el-Muzaffer Daima. Nişan formülde nişanı şerifi alişanı sami mekanı sultani ve tuğrayı garrayı cihan sitanı hakani hükmü oldur ki.
Evet, Van'da 2. Mıntıka-i Hududiye Komiseri Erkan-ı Harbi-i Şahanem kol ağalarından Kıdvetül Emacid vel Ekarim Şevket Efendi Zide Mecduhu hüsnü hizmeti cihetle sezavar atıfet olduğundan tebdilen 4. rütbeden Mecidi Nişan-ı Zişanı itası ile taltifi 1326 senesi şehri Rebiül Ahir'inin 20. gününde irade-i seniyeye iktiran eylediği Divan-ı Hümayunumca bit tetkik anlaşıldığından muma ileyhe rütbe-i mezkûreden mecidi nişanı zişanı ihsan kılındığını mutazammın iş bu berat-ı alişanım ısrar olundu. Hurrira fil yevmil hamis aşar min şehri Cumadel ula disene 37 ve 300 ve elf Be-makâmı el hilafetil Osmaniye. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar bu dersimizi de bitirdik. Ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Lütfen sizler de kanalımıza arkadaşlarınızı davet edin. Özellikle arşive ilgi duyan arkadaşlarınızı. Evet, ders bitti. Teşekkür ediyorum. Bekleyenlerimiz var. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.